Bir gün bir yerde tıraş oluyorum berberde. O sıra bana gelmedi yıllar önce. Gittim, baktım önde, önümde bekleyenler var. Ezan okundu, namazı kılıp geldim. Yaşlıca da bir zat. Hayattaysa Cenab-ı Hak hayırlı ömürler versin. Bir şey anlatacak bana demek ki, hocam dedi, şimdi sen namaza gittin, sevap aldın, namazını kıldın, sevap aldın. Ben de namaza gitmedim, ne sevap ne günah aldım dedi. O orada dur dedim. <laughs> Olmadı burası. Doğru. Allah bilir ne aldım benim bilmiyorum ama namaza, namaz saatinde ezan okununca ibadetini yapan insan ecir ve mükafat alır mı? Alır. Allah ecrimizi, mükafatımızı zayi ettirecek riya gibi, gösteriş gibi, nifak gibi davranışlardan bizleri muhafaza buyursun. E peki ben gitmedim, ne sevap ne günah aldım. Ha, orada dur. Gitmeyen de, gitmeyen de Allah korusun. Gitmeyen de cezalanır. Allah öyle buyuruyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dilinden, yani bir ibadeti yapmadıysan kişiyle inkar arasında namaz vardır diyor Efendimiz Aleyhisselam. Bir müminle iman, imanla imansızlık arasında namazın terki vardır, Allah korusun. Namazı terk etmek insanı perişan eder. Okudum hadis-i şerifi size. Men, men fatethu salatun asri fekeennema vutire ehlu ve maluh. Bir ikindi namazını kasten kaçıran, terk eden kimse bütün ailesini ve malını kaybetmiş kimse gibidir. Hadis-i şerif bunlar. Yani benim sözüm olsa atabilirsiniz. Rahmet olarak gönderilen iki cihan serveri Efendimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın sözü olursa atamayız. Hele alemlerin Rabbi Allah'ın sözü olursa Celle Celaluhu, yapmamız gereken sadece ne demektir? Semiyana ve atana. Ya Rabbi işittim ve itaat ettim demek.